Sohbet berbat ötesi.
Hı.
Nasıl kaçarsınız? <chuckles> Ya!
O! <chuckles>
Vespa demiyorsun, evet. <chuckles>
Ne dedin acaba?
Ve ay,
Evet, Vespa'ma atlar giderim diyebilir çünkü.
<laughs>
<chuckles>
yani herkes herkesle anlaşmak zorunda değil tabii ki.
Değil tabii ki.
Bir de öyle bir şey yapıyordum ki eskiden. Yani zaten inanmış karşı taraf.
Evet.
Hala niye anlatıyorsun? Hastane, şu, kötü, gideceğim. O zaten onaylamış kanka, olabilir.
<laughs> Ama yalanın en güzel özelliği şudur.
Yani şu an güzel bir an geçiriyorduk.
Evet.
Ona göre.
Ama tabii.
E, ama bu hayat falan. Ben hala hani şey anladın mı?
<chuckles>
Kırmamak, vicdan yani.
Vicdanen.
İşte falan ama cuma, cumartesi ne yap? O kadar yalan ki yani.
Yani <chuckles> seçim seçim.
O kadar yalan ki hafta sonu falan zaten aramayacaksın. Şimdi sanırım yaş e, arttıkça e, donanım falan hiç uğraşmıyorum ya. Şöyle yapıyorum. Sence biz anlaşıyor muyuz? Sence bizim bir muhabbetimiz ve frekans, frekansımız tuttu mu falan.
Hı hı.
Biraz acımasız ama zaten ben biliyorum.
Çok dürüstçe.
E, dürüstçe söylüyorum artık.
Hı hı.
O kadar yalana gerek yok diye şu an. Şu anki.
Evet, Pınar, top sende.
Hissediyorum. Yani bu şu an o ço çok sıkıldım falan derim yani hani.
O derece.
Derim.
Wow.
Onun tatlı yolları var ya.
Bayağı güçlü. Var vardır yani ben bilmiyorum sadece.
Yani doğaçlamada
Yani illa bunu böyle çok sıkıldım, hadi kalkalım gibi değil de yani ben çok sıkıldım.
Ha. Anladım.
Eee, bence so muhabbetimiz de iyi bir yere gitmiyor derim yani.
Anladım.
ya da bir yakın mekan olur. Hadi çıkalım.
Hani
Ve yok yok oluyorsun mekan.
Çıktın ya ve hemen o karambolde falan bir şey gidiyor.
arkadaşların arasında karambole. <chuckles>
<unintelligible> Güzel taktik. Bunu alır.
Evet.